Bugün konuğum cemiyet hayatının tanınmış isimlerinden ve yerli Paris Hilton, huzurlarınızda Melisa Özmen.
A, teşekkür ederim bebeğim.
Onun güzel boğaz manzaralı terasında hoş bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ben Melisa'ya merak ettiğim her şeyi soracağım. Biliyorum ki canım arkadaşım, o da beni içtenlikle kırmayıp sorularıma cevap verecek. Herkes merak ediyor, bu yerli Paris Hilton kimdir? Yerli Paris Hilton.
Hoş geldin öncelikle evime Sevdacığım.
<laughs> Hoş bulduk hayatım. Çok güzel görünüyorsun her zamanki gibi.
Sen de öyle gerçekten. Seni ve sahnelerini çok özledim zaten.
Canım benim.
Uzun bir mesafe girdi aramıza. Bu malum korona.
Evet, bu pandemi, korona.
Aynen öyle.
Biraz hızlı yaşıyorduk, ara verdik o hızlı günlere.
Aynen öyle. Kendimizi böyle bir inzivaya çektik diyebiliriz aslında bu süreçte.
<chuckles> Evet.
Aslında biraz da ruhumuzu dinlemeye faydası dokundu bence bu sürecin baktığın zaman. Biraz böyle kendimizle baş başa kalmış olduk.
Doğru söylüyorsun.
Ailemize daha çok vakit ayırma fırsatı bulduk, elde ettik. Yani bir nevi iyi oldu bu süreç ama bir an önce de geçmesini temenni ediyoruz tabii ki.
Evet.
Eski güzel günlerimize kavuşmak istiyoruz.
Değil mi? Şu aşı inşallah, ne diyorsun? Bu aşı gerçekten sonuç verecek mi?
Yani
Kurtaracak mı bizi bu süreç?
Rusya'da çıktığı söyleniyor aşının. Sanırım denemelere başlanmış.
Evet.
Yani açıkçası biz ailecek gidip Rusya'ya orada vurulup dönmeyi düşünüyoruz. Bir an önce aşıyı vurulmak istiyoruz.
Güveniyor musun peki Melisa'cığım? Bu aşının gerçekten koronadan koruyacağına, yani çünkü Rusya'da çıktı. Hani bu bir Avrupa'da olsa belki daha fazla güven verir de. Ne diyorsun? Sence korur mu bizi?
Ya Rusya da sonuçta gelişmiş bir ülke. Ben koruyacağına inanıyorum.
Kızına da olmuş zaten. Putin'in kızı da bu aşıdan olmuş.
Yani güvenilir bir aşı olmasaydı eğer ilk önce kızına vurdurmazdı diye düşünüyorum ama kendisi vurulmamış sanırım, değil mi?
Evet. Evet, evet. Öyle söylentiler var.
Sadece kızına vurulmuş.
Ya Allah inşallah hepimizi bu illetten hem dünyayı hem ülkemizi bir an önce kurtarsın.
Evet. Evet.
Gerçekten hayatımız çok kısıtlandı.
Ben açıkçası
Melisa'cığım tatilden de döndün. Hafif bir bronzlaşmışsın.
hafif bir bronzlaştım. Normalde biliyorsun
Evet, sen sarışın bir bayansın, sevmiyorsun çok esmerleşmeyi de biliyorum.
süt beyazı bir tenim var normalde.
Evet. <chuckles>
Yani çok beyaz ama evet birazcık yandım ister istemez. O da güneşlenerek değil yani. Hep 50 artı faktörlerle korundum.
Evet.
Havuzdan bile uzak durdum yazlık yerlerde sırf cildimi korumak için ama tabii o Bodrum'un yakıcı sıcağı. Ne kadar direnirsek direnelim maalesef.
Bir de arkadaşlar Melisa çok titizdir. Yani inanılmaz hijyenine önem veren bir hanımefendi.
Ah.
Biz ne zaman gezmeye çıksak dikkat eder, yani konulan şeyi almaz.
<chuckles>
Değdiyse birinin eli oraya biraz dikkat eder. Biraz aşırı titizliğin de var.
Çok.
Bu dikkat ediyorum, annen de öyle.
Çok.
Aşırı titizsiniz. Ailecek bu sizde var. Ama ben tabii ki bomba gibi sorular soracağım.
Evet.
İnanıyorum ki bu güzel sorulara sen de cevap vereceksin diye düşünüyorum hayatım.
Şu an merakla bekliyorum o güzel soruları.
<chuckles> Peki Melisa'cığım, ben tabii seni çok iyi tanıyorum. Uzun zamandır da tanışıyoruz. Ama cemiyet hayatı da tanıyor. Biliyorum ki belirli bir zümre seni çok iyi tanıyor ama seni tanımayan ve merak eden, çünkü sen Hem bir moda ikonu olarak hem cemiyet hayatının tanınmış bir genç kızı olarak biraz bize kendini özetçe anlatır mısın? Mesela hangi okullarda okudun? Nasıl bir eğitim aldın? Nelerle uğraşıyorsun? Biraz kendinden bahseder misin?
Hayatım, eğitimimi ben lise yıllarımı Doğa Koleji'nde tamamladım. Daha sonrasında 4 yıllık bir lisede güzel sanatlar eğitimim oldu ondan sonra. Onu da ayrıca böyle bir altın bilezik olarak, biraz da hobi olarak o eğitimi de almak istedim açıkçası.
Hı hı.
Sonrasında üniversiteyi ailem hep yurt dışında okumam için ısrar ediyordu. Kanada'da veya Londra'da okumam için ama açıkçası ben Türkiye'den kopmak hiçbir zaman istemedim. Buraya çok, yani ülkemi çok seviyorum.
Köklerin burası.
Köklerim burası, bütün çevrem burada. Hani, yurt dışında da okuyan birçok çevrem ve arkadaşım var ama açıkçası buradan kopmayı bir türlü gönlüm şey yapmadı, istemedi yani.
Ülke aşığısın, Türkiye aşığısın.
Türkiye aşığıyım gerçekten, vatanımı çok seven bir insanım. O yüzden burada eğitimimi tamamladım. Üniversitem bu yıl bitti. Turizm Otelcilik bölümü mezunuyum Nişantaşı Üniversitesi'nde. Onun haricinde derneğimizde de yıllardır annemin, Tülay Özmen'in kurduğu dernekte kimsesiz genç kızlara yardım etmek üzere kurduğumuz bir dernek.
Ah, ne güzel.
Orada da Gençlik Kolları Başkanıyım aynı şekilde. Onun haricinde bilindiği üzere Bonnevi dergisinde yazıyorum.
O, süper.
Her ay yazılarım çıkıyor moda üzerine. Bu da benim zaten küçüklükten beri bir tutkum yani modaya karşı olan düşkünlüğüm, sevgim. Bilinen bir şey. O yüzden onu da yazıya dökmek hoşuma gidiyor açıkçası.
Çizimlerin var, iyi bir ressamsın. Ben çünkü gördüm.
<chuckles>
Odasını da karıştırdım arkadaşlar aynı zamanda.
<chuckles>
İnanılmaz, her şeyi çiziyor. Ayakkabı tasarlıyor, elbise tasarlıyor. Yani Melisa Özmen'i bence bir marka olarak ileride herkes takip edecek diye düşünüyorum. Çünkü modada inanılmaz güzel şeylere imza atacaksın. Bir kere stilist yanında var senin, bir kreatif yanın var, bu çizim. Peki bunun için özel dersler mi aldın yoksa doğal bir yetenek mi bu sende?
Ya, o yetenek annemde de var. Annem iç mimar. Evimizin baştan aşağı tüm dekorasyonunu annem yaptı zaten. Her şey mimarisi ona ait. Onun haricinde Londra'da ve Rusya'da zaten annemin S&T diye moda üzerine kendi atölyesi vardı. Bu mesleği yıllarca yaptı. O da bir hobi olarak belki olabilir ama ben pek insanların kaprisini çekebilen bir karakter değilim.
<chuckles> Evet.
Yani
Çok patron ruhlusun. Yani gerçekten sen istiyorsun ki karar verici, yönetici mercide.
<chuckles>
Öyle de kolay kolay insanların kahrını çekecek biri değilsin. Ama belki ileride bir moda patronu olabilirsin. Ben inanıyorum.
Hı hı.
Sende o yetenek var. Çünkü çizimlerini gördüm. Çünkü zevklisin bir kere.
Hı hı.
Bir de daha 19 yaşında yani bu olgunluğa, bu donanıma bu kadar erken yaşta, işte aile çok önemli.
Canım çok teşekkürler. <chuckles>
Ailenin Donanımlı bir kız yetiştirmesi çok önemli. Ben annemle de tanıştım.
Kesinlikle.
Çok tatlı.
Evet.
Peki Melisa'cığım sormak istiyorum. Bu kadar güçlü bir ailenin kızı olmak, böyle tanınan bir ailenin kızı olmak zor mu? Mesela anneni idare etmek zor mu? Annen çok karışır mı? Özel hayatında mesela annenle ilişkin nasıldır?
Yani, ben annemden hiçbir şey saklamam, hiçbir şey gizlemem. Özel hayatımla ilgili her şeyi anlatırım.
Evet.
Çünkü hiçbir zaman hayatımda yaptığım, tabii ki herkesin hataları vardır ama öyle çok büyük bir yanlışım olmadı. Her zaman çizgime, namusuma, kendime dikkat eden bir genç kız oldum.
Kontrollü yaşıyorsun.
Çok kontrollü yaşıyorum, çok denetim altında yaşıyorum. Ailem tarafından çok sıkı tutuluyorum. Yani, hani, bu benim için bir prensip hâline geldi artık kontrollü yaşam, öyle söyleyebilirim.
Evet.
Ailemin yetiştirme tarzı öyle ama kendi kafam da, kafa yapım daha doğrusu o şekilde. Annem de çok mükemmeliyetçi bir insan ve çok zorluyor, gerçekten çok zorluyor.
Zorluyor mu peki seni? Çünkü zor beğenen bir hanım.
Ya, ben kendimi çok zor beğeniyor olarak tanımlarım ama benim beğendiğim şeyleri mesela, çok muhteşem bulduğum şeyleri bile bazen bu giyim olabilir, işte, saç tarzı olabilir, saç rengi olabilir, makyaj tarzı olabilir, beğenmediği ve bana yakıştırmadığı olabiliyor mesela. O her zaman en iyisini istiyor benden. Ya, tabii ki anne, yani, sonuçta her zaman fikirlerine de saygı duyuyorum.
Evet.
İyiliğim için söylediğini biliyorum.
İyi bir ilişkin var. Ben iyi bir anne kızsınız.
Çok, çok.
Hani, o şey, bazen insanlarda arkadaşlar biliyorsunuz anne kız ilişkisi mesafeli olur. Genç kızlar daha çok arkadaşlarıyla vakit geçirir. Anneye biraz uzak durur ama Melisa hakikaten hem eğitimi hem görgüsü hem kültürü tam bir aile kızı diye düşünüyorum. Peki Melisa'cığım, aynı zamanda da biliyorsun yerli Paris Hilton diye anılıyorsun cemiyet hayatında. Seni herkes Paris Hilton'a benzetiyor.
O çok enteresan. Şöyle ortaya çıktı o Paris Hilton kelimesi, sonra çok yayıldı yani bütün haber sitelerinde, magazin sitelerinde yayıldı. Bizim grubumuzda, çok sevdiğim Makbule diye bir arkadaşımız var. O ve grubumuzdaki neredeyse bütün hanımlar beni Paris Hilton'a çok benzetiyordu zaten.
Benziyorsun da gerçekten. Yani hatların, auran, enerjin, insan şöyle ilk etapta baktığı zaman Paris Hilton zanneder.
<chuckles>
Çünkü Çırağan'da falan ben arkadaşlar <chuckles> bir kahve içmiştik. Bir çıkışı var. <chuckles> Herkes şöyle bir dönüp bakıyor bu kim geldi diye. Öyle bir ışığın var aşkım.
Canım benim. Çok teşekkür ederim. Aynı şekilde senin de yani çok aşırı güzel, bebek gibi bir suratın, saçların muhteşem, sarının en güzel tonu.
Ne demek? <chuckles> Canım benim.
Çok beğeniyorum. Arkadaşımsın diye söylemiyorum, içimden gelerek söylüyorum inan. Harika bir bayansın, hanımsın yani Sevdacığım.
Teşekkür ederim. Biz zaten iyi bir dost olduğumuz için <chuckles> artık körler sağırlar birbirine ağırlar.
Hiç öyle değil, gerçekten yüreğimden.
Birbirimize sevgimiz fazla olduğu için belki biraz iltifatta bir tık kaçırıyor olabiliriz ama gerçekten iyi bir dostluğumuz var. Şimdi arkadaşlar hem cemiyet hayatında tanınan bir ailenin kızı, hem eğitimli, hem görgülü, hem yetenekli birçok şeyi Bir arada yaşayan bir hanım bu kadar da mütevazi olsun, bu kadar da hoşgörülü olsun. Peki genç kızlara örnek bir profilsin. Çünkü sigara kullanmıyor, alkol kullanmıyor. Bu kadar imkanlara sahip bir kızın bu şekilde kontrollü bir şekilde yaşaması gerçekten nadir görülen bir şey. Peki özel olmazsa şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz son zamanlarda yaş farkı ünlülerde birbirinden çok fazla olan ilişkiler var.
Evet, var.
Özellikle örnek verecek olursak şu an yerden yere vuruyorlar. Cem Yılmaz, Serenay. Sen böyle bir ilişki yaşar mıydın? Veya da böyle ilişki yaşayanlara nasıl bakıyorsun? Bir genç kız olarak, sen de camianın tanınmış genç bir kız olarak nasıl bakıyorsun?
Nasıl bakıyorum? Öncelikle ben Serenay ve Cem'i çok yakıştırıyorum birbirlerine. Çok uyumlu buluyorum. Ve şu yönlerini çok benzetiyorum birbirlerine Sevdacığım. Komik yanları, eğlenmeyi seven bir yanları var.
Değil mi?
Mizah seven bir yanları var. Bence birbirlerine çeken taraf da o oldu diye düşünüyorum. Normalde benim genç bir kızla.
Her şey görsellik değil, değil mi? Tabii ki fikir, beyin yapısı, mantalite de önemli.
Tabii.
Hayata bakış da önemli. Her şeyi insanlar biraz görsel değerlendiriyor. İşte yaş farkı, onun göbeği var, onun fit vücudu var. Peki beyinleri uyuşmuş da olabilir.
Kiminle gülüyorsan ona aitsindir diye bir söylem var, söz vardır. Ben onları o şekilde yorumluyorum. Birlikte çok eğlendiklerine, çok güldüklerine, çok keyifli vakit geçirdiklerine inanıyorum Sevdacığım, Cem'le Serenay'ın.
Sen düşünür müydün mesela? Biraz hani sen böyle bir şey, <chuckles> senden yaşça büyük bir biriyle bir aşk ilişkin olabilir mi?
<chuckles>
Sen hayata nasıl bakıyorsun?
Yani, tabii ki büyük konuşmamak gerekiyor çünkü ben büyük konuşmaktan çok korkarım. Ne zaman büyük konuşsak başımıza o tip şeyler gelebiliyor tabii.
Değil mi? Tabii ki.
Yani, açıkçası ben kaçınırım. Yaşça büyük biriyle beraber olmaktan kendimden korkarım, ürkütücü gelir bana, yani yaşım gereği. Sıcak bakmam böyle bir duruma ama yani kader kısmet.
Daha kariyer odaklı yaşıyorsun.
Ben tabii ki kariyer odaklı yaşıyorum ama güzel bir evlilik ve güzel bir yuva, çocuk sahibi olmak benim önceliğim aslında.
Ben seni tanıdım. Değil mi? Neden olmasın? Ama çok erken Melisacığım, çok erken. Daha çok küçüksün, 19 yaşındasın. Bence evlilik senin için, kendi adıma düşünüyorum. Çünkü onu çok sahiplendiğim için senin için erken olduğunu düşünüyorum.
Sen kariyerime daha çok devam etmem taraftarısın.
<chuckles> Evet, evet.
Aslında ailem de o şekilde. Yani tabii ki şimdi ailemden gelip istetenler, annemden, babamdan vesaire çok oluyor. Annemin arkadaşlarının çocukları.
Çok da önemli ailelerin çocukları.
<chuckles>
Ben şimdi buradan söylemeyeyim ama Değerli ailelerin çocukları ve hepsini de reddetti annen, baban. Sen pek ister miydin onlarla? İsim vermeden söylüyorum ben tabii.
Tabii senin de şahit oldukların var tabii ama burada isim vermeyelim.
Evet. <chuckles> Evet.
<chuckles> Yani ben oturup bir kahve bile içmedim açıkçası yani.
Zaten bariyer ailen bir önde set olmuş. Baban kıyameti koparmış. Benim kızımın isme mi, paraya mı, şöhrete mi ihtiyacı var? Her şeyi var zaten. Yaşça da benim kızımdan büyük, istemem demiş. Çok büyük bir ailenin çocuğuydu. Ben onu biliyorum.
Evet.
İsim vermiyoruz ama aşk ya, aşka ne diyorsun? Yani böyle aşk bir insanı biliyorsun bazen saçmalatabilir, istemediğin bir şey yaptırtabilir.
Tabii.
Peki çok aşık olursan istemez miydin böyle?
Ben çok aşık olursam tabii isterdim. Şu anda da kalbimin attığı, ilgi duyduğum, hoşlandığım, gerçekten, onunla olur, çocuklarımın babası olabilir dediğim biriyle gözüm kapalı evlenirim yani. Hadi şimdi gidelim nikah dairesine evlenelim, düğünümüzü sonra yapalım derim hatta. Yani öyle çılgın bir yanıma da denk gelebilir yani.
Evet.
Hiç belli olmaz böyle şeyler yani. Şu an hayatımda biri yok, kalbim de boş.
Evet.
Tabii ki erkek olarak çevrem, arkadaşlarım var ama hani inanın hepsi normal arkadaşlarım yani. Aramda hiç farklı bir şey yok yani. Zaten baktığın zaman internette, Google'da bile yaşıtımdaki genç kızların birçok erkekle haberleri var, ilişkileri var.
Evet, hiç görmedik senin.
Beni hiç görmediniz.
Evet. Bu da enteresan.
Medyatik bir kız olarak bütün gazetecileri tanıyorum. Onlar keza beni tanıyor. Annemi yıllardır tanıyor. Cemiyetin içindeki ilk isimlerden zaten. Ama yok yani. <chuckles> Olmuş olsaydı zaten çekerlerdi ve yayınlarlardı.
Bu yakalarlardı mutlaka ki Bodrum'a da biliyorum yalnız gittin tatilde, izole bir şekilde tatilini geçirdin, döndün.
Bodrum'a ben yardımcımla gittim. Evimizde kaldık zaten. Arada kız arkadaşlarım gelip gittiler. Onlarla vakit geçirdik. Yani hep kız kıza vaktimiz geçti.
Peki Melisa Özmen, şimdi bu kadar hem dernekte başkanlık yapıyorsun, hem biliyorum babanın şirketinde bazı işlerle ilgili
Babamın şirketinde yönetim kurulu üyesiyim.
evet, işlerin var.
Yönetim kurulundayım.
Bu kadar işin arasında Melisa Özmen boş kaldığında evde ne yapar? Nasıl kendini dinlendirir? Ne seni motive eder? Yalnız odanda kaldığında nedir seni mutlu eden şeyler? Mesela var mı böyle ya olmazsa olmazların?
Yoga ve meditasyon yapmayı çok seviyorum.
Aa, süper, süper.
Onun haricinde böyle aromalı, kokulu mumlar, tütsüler, böyle ruhu arındıran, dinlendiren benim favorilerimden.
Spalar, spada evet.
Spa da çok severim ama bu korona spa'yla da bir aramı açtı açıkçası. İsim verebiliyor muyuz televizyonda olmadığımız için?
Tabii ki, tabii ki, evet, tabii ki marka.
Grand Tarabya Otel'in mesela spasını çok seviyorum. Masajını çok seviyorum. Orayı çok tercih ederim. Ama çok böyle bir spa keyfi yapmak istediğim zamanlarda Richmond Oteli. Zaten sahibi de çok yakın dostumuz. Orayı çok seviyorum. Çok tercih ediyorum. Richmond Wellness Spa orayı.
O şekilde ruhumu dinlemek istediğim zamanlar oraya kaçarım.
Peki <chuckles> marka düşkünlüğün var mıdır? Yoksa yakışan her şeyi kullanır mısın? Ya da ben marka olmazsa kullanmam mı dersin? Nasıl bakıyorsun?
Ya açıkçası benim bir marka düşkünlüğüm yok öyle.
Ama hep görüyorum çantalar marka, ayakkabılar marka, kıyafetler marka. Öyle mi denk geliyor? Yoksa marka olmayan şeyleri de kullanır mısın?
Marka olmayan şeyleri de kullanırım eğer bana yakışıyorsa, şıksa taşıyabilirsem, yakıştırırsam eğer kendime ve fiziğime tabii ki kullanırım.
Hı hı.
Ya zaten moda aslında kendine yakışanı giymektir. Yani pahalı giyiniyorsun diye çok şık oluyorsun diye bir kaide asla olduğunu ben düşünmüyorum.
Değil mi?
İnanmıyorum da öyle bir şeye. Çok pahalı giyinip, çok marka giyinip zevksiz giyinen de ben çok isim görüyorum. Ama çok düşük rakamlara çok ikon gibi giyinen isimler de tanıyorum yani. O yüzden onunla bağdaştırmıyorum ama aynı şekilde Sevda sen de çok zevkli ve şık giyiniyorsun yani.
<chuckles> Teşekkür ederim hayatım.
Gerçekten her şeyi çok yakıştırıyorsun ve fiziğin de çok hoş gerçekten. Ne giysen taşıyorsun bence.
Sahnede biraz daha özeniyorum ama günlük hayatta
Sahnede ben seni özellikle Eskişehir'de de biliyorsun, senin için geldim.
Evet, evet.
Orada çok keyifliydi. Gerçekten çok eğlendik.
Gündüz de eğlendik bizim. Bizim sahne evet.
Gündüz çok eğlendik ama senin sahnende apayrı eğlendim. Yani şu anda evet, bana sorsalar mesela kimin sahnesini dinlemekten çok keyif alıyorsun?
Canım benim. Çok keyifliydi gerçekten.
Ünlü isimleri sıralasalar ben seni tercih ederim aralarından.
Ay!
Çünkü şöyle bir şey bence artık yüzyıllardır aynı isimler dönüyor.
<chuckles> Canım ya.
Bence benim nacizane fikrim.
Çok uzun süredir değil mi? Evet.
Hep aynı isimler dönüyor. Hep aynı isimler sahne alıyor. Tamamdır. Yani tutulan, sevilen, dinlenmekten keyif alınan isimler olabilir. Ama bence yeni seslere de, yeni sanatçılara da şans tanınmalı diye düşünüyorum ben. Sen
Zor bir sektör ama biliyorsun. Bu dışarıdan göründüğü gibi değil her şey.
çok zor bir sektör bence de tahmin edebiliyorum.
Sadece ses güzelliği ya da biliyorsun sadece şarkı söylemek yetmiyor bir takım şeylere. Ama ben başaracağıma inanıyorum. Hele de böyle sevdiğim dostlarım yanımdayken bomba gibi projelerle hayata devam edeceğiz. Peki, şimdi beni övünce birazcık mahcup oluyorum tabii ki Melisa.
Ah canım benim.
Peki Melisa iş hayatında, kariyer hayatında bu 10 yıllık süreçte mesela neler planlıyor? Mesela şey düşünüyor musun? Kendi ne bileyim yapım şirketini. Ben biliyorum çünkü Melisa üst üste film teklifleri, dizi teklifleri alıyor. Hatta annesi biraz çıtlattı bana sohbet esnasında. Sevdacığım kabul etmiyor. İhtiyacım yok diyor böyle şeylere. Ama ister misin ekranlarda olmak, dizi, film, böyle projelerin içerisinde yer almak? Ama bir yapım şirketi sanki kurma hayalim var gibi.
Yani yapım şirketi belki evet sıcak bakıyorum ama şu anda son zamanlarda gerçekten çok teklif alıyorum. Yüksek sayıda teklif alıyorum oynamak için.
Evet.
Özellikle şu anda son bir film teklifi var.
Bence oynamalısın. Ben projeyi biliyorum. Biraz bahsetti Melisa'cığım. Gerçekten de güzel bir proje. Neden düşünmüyorsun?
Çok güzel beyaz perdede yer alacak olan bir proje yani sinemalarda.
Evet.
Büyük ekranda kendimi izlemek bana cazip gelmiyor değil açıkçası ama yani bilmiyorum.
Küçük bir şey daha, tüyo daha verelim.
<chuckles>
Hatta Banu Hanım çocukluğunun senin oynayacağını, çünkü böyle bir film projesi olduğunu, çocukluğumu Melisa oynayacak demişti bir sohbetimizde. Böyle bir proje olursa düşünüyor musun?
Genç kızlığımı, evet, genç kızlığımı.
Çocukluğunu, genç kızlığını, evet.
Çünkü aynı şekilde beni Banu'nun da gençliğine çok <chuckles>
Ya benim için çocuksun daha 19 yaş bana çok yani <chuckles> genç kız ama küçük geliyor hayatım. Böyle bir projede yer alacak mısın?
Bilmiyorum.
Düşünüyor musun?
Yani Banu evet öyle bir teklifte bulundu gençliğini oynamam konusunda. Banu Alkan'ın hayatı çekilecek beyaz perdede.
Hı hı.
Yani o sürpriz olsun. Bakalım.
Evet. Banu Hanım da çok efsane bir sarışın.
Zaman ne gösterir? Gençliğine de benzetiyorlar beni zaten.
Zaten çok da genç bir hanım, çok da güzel bir hanım, pamuk gibi. Buradan ona da sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Çok seviyorum Banu'mu ve öpüyorum onu.
Özmen ailesinin de aile dostu kendileri. Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Güzel bir sohbet oldu Melisa'cığım. Senin eklemek istediğin, anlatmak istediğin, bizi izleyenlere söylemek istediğin şeyler varsa onları da alalım.
Yani söylemek istediğim şeyler...
Çünkü hem ikon cansın, hem seviliyorsun, hem genç kızlar seni merak ediyor, senin yaşantını merak ediyor. Mesela böyle bir şey düşünür müsün? Bir YouTube programı, bir kanal oluşturup Melisa Özmen'in hayatından bahseden kesitler koyabilirsin. Bu çok ilgi çekici olur. Böyle bir projem biraz çıtlattın bana ama düşünüyor musun böyle bir?
Instagram'da çok aktifim.
Aa, evet, lütfen sosyal medya hesaplarını buradan paylaş. Yüz binler takip ediyor, reklamlar alıyorsun.
<chuckles> @MelisaÖzmenTR Instagram hesabım. Girdiklerinde göreceklerdir. Zaten 2000'i aşkın fotoğrafım, 500.000'e yakın şu anda takipçim. Gelen DM'lerin haddi hesabı yok zaten. Her zaman mesaj kutum 99 artıdır. O da zaten milyonlardır aslında. <chuckles> Görünen 99 artı. Ya sevenim çok, fanlarım çok fazla. Yani öyle bir gönül bağım var yani insanlarla. Bakalım.
Peki YouTube'da da olacak mısın?
YouTube'da da olabilirim.
Evet, olmalısın da zaten Melisa'cığım.
Bakalım.
Çünkü artık bence Instagram, sosyal medya hesapları bir 3-5 sene sonra YouTube'la eş gidecek diye düşünüyorum. Yani gelecek YouTube'da diye düşünüyorum.
Evet.
Tamam, hem fenomensin hem ikonsun. Neden bir de YouTuber olamayasın, değil mi? Bir YouTuber'lık da sana yakışır diye düşünüyorum.
Şu anda Instagram'a böyle daha çok konsantre durumdayım ama mesela bazı insanlar tabii ki bot takipçiler, bot beğenmeler. Bende öyle bir şey asla yok. Çünkü ben aynı şekilde hikaye izlenmelerimi de her zaman yayınlayan bir insanım. 40.000'den, 50.000'den, 60.000'den aşağı hikaye izlenmem de olmuyor. O da bir zaten kanıtı ve ispatıdır yani. Öyle şeylere gerek duymuyorum. Canlı yayın açtığım zaman da keza çok yüksek sayıda girenler oluyor. Bunu da buradan bir belirtmek istedim.
<chuckles>
Çünkü takipçisi fake vesaire diyenler olacaktır.
Bilen biliyor hayatım seni.
Sevenlerimi de bilenler biliyor dediğin gibi Sevdacığım.
Evet.
O şekilde. <chuckles>
Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbetin için, evini bize açtığın için, izleyenlere açtığın için. Bence bu sohbet çok tadı damağımızda kaldı. İnşallah ikincisini, üçüncüsünü gerçekleştiririz.
Ben her zaman bekliyorum. Burası senin de evin sayılır Sevdacığım. Her zaman kapım açık sana.
Teşekkür ediyorum. Çok güzeldi. Çok da güzel hazırlanmışlar. Görüyorsunuz <chuckles> çiçeğimiz, ikramlarımız, ekranın arka tarafında şarabımız, görünmeyen ikramlarımız.
<chuckles> İkramlar, çiçekler sana özel yaptırdım.
İstanbul Boğazı'nın güzel manzarası eşliğinde sevgili Melisa Özmen'le güzel bir yayın gerçekleştirdik. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak eklemek istediğim bir şey varsa izleyenlerimiz, kamera senin.
Herkese kucak dolusu sevgiler.
Canım benim, çok teşekkür ediyorum.
<chuckles> Bu şekilde hayatım. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok keyif aldım Sevdacığım.
Teşekkür ediyorum hayatım. Öpelim mi? Bizi izleyenlere öpücüklerimizi gönderiyoruz.
Evet, öpüyorum. Öpüyorum herkese. Hoşça kalın.